Evet arkadaşlar, bugün kar yağdı. Di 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 di. Woo. Burası Torbala değil, burası Bozköy ve biz sabahtan beri kar topu oynadık. Şimdi kardan adam yapacağım. O yüzden beni izlemeye devam edin. Lan Beyza, bu durmuyor. Gel durdur şunu. Evet, bu da kar toplamaya gitme aracımız. Belediyeden ödünç aldık. Şu an dışarıda sadece ben varım. Ben ve küçük Mario. Kardan Mario. Herkes eve gitti ve şu an hava yemin ediyorum eksi 10 derece. İşte Mario'yu hayata döndürmek için, küçük Mario yapmak için bu fedakarlığı yaptım ve şu an inşallah yarına da çıkarım, amin. Evet, size biraz Mario'yu göstereyim. Dıdıdıdıdıt. Ha, şapkası bile var lan. Bak şimdi kendini saklamak için şapka takıyor. Halaya gitmek için her an mendiliyle hazır. Yanında da bir tane topu da var. Merhaba gerizekalılar, benim adım Kardan Mario. Hey.